Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Suade Aleyna Pardı. Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Türkiye'nin en doğusunda bulunan Hakkari ilimizin en büyük ilçesi olan Yüksekova'yı anlatacağım. Yüksekova, yükseklerde saklı doğal güzellikleri ve tarihi zenginlikleriyle adeta bir hazine gibi parlıyor. Gelin sizlerle birlikte bu gizemli hazinenin derinliklerine inelim ve Yüksekova'yı daha yakından tanıyalım.
Yüksekova, Hakkari'nin seksen kilometre uzaklıkta Sarp Dağları ile çevrili yüksek rakımlı bir coğrafyada yer alır. Cila Dağları, Morda ve İran sınır dağları ile çevrilidir. Nüfusu günümüzde yüz binlere ulaşan bu eşsiz ilçede tarihin kokusu hissedilir. Milattan önce yedi binlere kadar uzanan geçmişiyle Yüksekova, eski adı Gever olan ve Osmanlı döneminde Kanuni Sultan Süleyman tarafından fethedilmiştir. Birinci Dünya Savaşı sonrasında bölge Rus işgaline girmiş ancak beş Mayıs bin dokuz yüz on sekizde Yüksekova, Milis Kuvvetleri ve Türk ordusunun işbirliğiyle düşman işgalinden kurtarılmıştır. Bu zafer, bölgenin özgürlüğünün kazandığı ve bağımsızlığını savunduğu bu dönemin yankılarıdır. Yüksekova'nın kahramanca mücadelesi bölgenin tarihindeki önemli olaylarından biridir.
İlçenin tarihi izleri hemen hemen her köşede göz alıcı bir şekilde sergilenmektedir. Şimdi bu benzersiz tarihi izlere daha yakından göz atalım.
İlk durağımız Dev Evleri. Bu büyük yapılar Hakkari'nin Tirşin Yaylası'nda yer alır. Oyularak oluşturulmuş olan bu yapılar Asur saldırılarına karşı savunma amaçlı inşa edilmiş ve aynı zamanda yaylaya çıkan insanları ve sürülerini koruma görevi üstlenmiştir. Sıradaki durağımız Seyitan Gölü. Yazılı Köyü'nde Cila Dağı'nın eteklerinde bulunan bu göl, doğa severlerin sıkça ziyaret ettiği bir doğal güzelliktir. Merçelen Yaylası içinde bulunan bu göl, dağcılık, kayak ve avcılık gibi sporlara imkan tanır. Doğayla baş başa kalmak isteyenler için burada çadır kurma fırsatı da bulunuyor. Bir diğer ziyaret noktamız Topuz Anıtı. Yüksekova'nın merkezinde bulunan bu anıt, ilçenin bağımsızlık mücadelesinin sembolüdür. bin dokuz yüz yirmi beş yılında inşa edilen bu anıt, Cumhuriyet'in kuruluşunu anlatır. Anıtın çevresindeki panolar ziyaretçilere tarihi bir yolculuk sunar. Ayrıca şehrin sosyal hayatının merkezi olan bu meydan, yerel halkın buluşma noktasıdır. Son durağımız Gelyeş'in Anıtı. Dağlar arasında bulunan bu anıt, Yüksekova'nın kahramanlık tarihini yansıtır. Gelkış'ın ilçenin özgürlük mücadelesinde önemli bir rol oynayan bir liderdir. Anıtın görkemli heykeli ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunar. Yüksekova'nın gezilecek ve görülmeye değer birçok yeri varken festivallerini de unutmamak gerekir. Doğayla iç içe olmayı sevenler ve geleneksel kültürleri keşfetmek isteyenler için Yüksekova Cila Festivali mükemmel bir fırsattır. Kristal berraklığındaki buzul gölleri, çevresindeki yeşillikler ve taze dağ havası doğa severlere unutulmaz bir deneyim sunar. Festival aynı zamanda yerel esnaf ve el sanatları standlarıyla bölgeye özgü hediyelik eşyaların satışını da içerir. Yüksekova'ya seyahat ettiğinizde ters laleleri ve nergis çiçeklerini görmeden dönmemenizi öneririm. Ters laleler sadece Hakkari bölgesinde yetişirler. Eylül ve Ekim aylarında dikilen bu fidanlar yılda sadece bir kez çiçek açar. Bu muhteşem çiçekleri Yüksekova'ya yolunuz düştüğünde görmek unutulmaz bir deneyim olacaktır.
Hakkari'nin etkileyici ilçesi Yüksekova sadece doğa güzellikleri ve tarihiyle değil, aynı zamanda zengin kültürel mirası ve kendine özgü dokusuyla da büyük dikkat çeker. Bu topraklarda yaşayan insanlar farklı medeniyetlerin etkisi altında kalarak kendi benzersiz kültürünü oluşturmuşlardır. Geleneksel el sanatları, halk oyunları ve el işçiliğiyle dokunan kilimler, halılar ve yöresel kostümler bu kültürel zenginliğin bir parçasıdır.
Yüksekova ilçesi ekonomik açıdan hayvancılıkla geçimini sağlayan bir nüfusa sahiptir. Ayrıca ilçe, gümrük kapısına yakınlığı sayesinde sınır ticareti için önemli bir geçiş noktasıdır ve bu durum Yüksekova'nın ticari açıdan kalkınmasına neden olmaktadır. Yüksekova'nın ticari gelişimi, bölgesel ekonomik kalkınmaya katılarak ilçenin ekonomik potansiyelini daha da arttırmıştır. Son olarak Yüksekova ilçesini ziyaret ettiğinizde bölgenin leziz yemeklerini denemeden dönmemeniz gerekir. En ünlü lezzeti keledoş yemeği ve parmak kebabıdır. Kengereşi, dingıl, Yüksekova mantarı, billur ve hasta kavurması gibi muhteşem lezzetleri ise bölgenin zengin mutfak mirasını yansıtarak unutulmaz bir yemek deneyimi sunar.
Bugün sizlere tarihi boyunca bağımsızlık mücadelesi veren zengin kültürel mirası, doğal güzellikleri ve temiz havasıyla her ziyaretçi büyüleyen Yüksekova ilçesini anlattım. Hakkari ilinden karayolunu tercih ederek özel aracınızla veya şehirler arası otobüs firmaları ile Yüksekova'yı ziyaret edebilir ve bu şehrin sıcaklığını, misafirperverliğini keşfedebilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.